Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere top lane'de aatrox oynamaya çalışacağım. Hemen girdiğim dur ekranda göstereyim. Yenilmez ürünü aldım. Son yamala birlikte Youmu değiştiği için bu maçta Youmu'lu bir aatrox oynayacağım. Birazcık kırılgan olabilirim de hareket hızım fazla olacak. Rakipleri yakalayabileceğim yani. Jax oyun başına çok fazla uzun süre kapışmayacağız. Çünkü ürünlerden ölümcül tempo almış. Yani birebir de beni kesebilir. Youmu'nun ucunda yedirip de dürtmem gerekiyor sadece. Yaklaş bakalım be. Ha, kaçırdım. Dener misin ki? E'mi kullanmak hataydı. Devam et birazcık. Bizim yana vurmaya başladığı için ben de direkt devam ettim. Normalde hiç vurmayacaktım. Kum geldi. Burada kapışsak ne olur? Bir Q'mu yesen de bir şeyler yapsak. Hiçbirini yemiyor, fark ettiniz mi ya? Bu sefer E'mi kullanmayacağım. Şöyle bir geriye çıkalım. Nasıl sersemledim ben? Jax bir tık sanki beni counterlıyormuş ya. Normalde E'mle kaçarım diye düşündüm de hiçbir şekilde kaçamıyorum. Bu sefer zıplattım. Minyonu da kaçırmayayım. Böyle pasifini alayım. Geri gider misin? Az daha ölecektim. Çok fazla vurmuyor mu? Ölme ihtimalim var. İnecek mi acaba? Al işte ya. Hasara bakar mısınız? Jax'e bir kere öldüğüm için moralimi bozmayacağım da şimdi aramızdaki level farkı açıldı. Yani kesmem gerçekten çok zor. Bir de pırıltı eşyası almış. Levelde önde olduğu için direkt aldı. Sıkıntı yok. Peki böyle kaçabiliyormuşum. Şimdi ben de altı olacağım. Durumlar eşitlendi. Yaklaşsana be. Hiç denemiyorsun ama bak böyle olmaz ya. Ben nasıl dürteceğim ki seni? Mumu da attı. Tamam, Ace çöpe gitti. Aldım şu anda. Hata yaptı. Bir kere vurayım. Çok güzel. Bu kadar basit işte. Jax'le ikimiz base'e gidip geldik. Bizim yonlar çok ittirilmiş. Bu da bende kapışmayacaktır bu ya. Gel dene istersen. Niye kaçıyorsun ya? Ama bana dalıyordun. Artık korkmaya başlamış. Kule altına bu farm varken benim Q'mu dürtmem gerekiyor bunu. Q'mu yer misin? Bayağı bir korkuyor. Bakar mısınız? Yaklaşamıyor. Ama illaki deneyecek yani. E'si geldiği zaman üzerime atlamaya çalışacaktır. E'sinden de kaçarsam çok rahat birebir de alabiliyorum. Ne denemiyor? Burada bak kuleden de hasar aldım, artık bir şeyler yap. Dene ya, ne olacak? E'sini kapattığı için de alsam mı acaba ya? Ama kuleden de hasar almak istemiyorum.
Tamam, bunu aldım. Birazcık geriye çıksam daha iyi olacaktı. Sejuani umarım ölmezsin burada. Jax alır ki onu. Hadi ölsün. Normalde çoğu kişi az önceki duruma tepki verir. Yani jungle'ın ölmesi gerçekten sinir bozucu bir şey de. Yani adam bilerek ölmedi. Yapacak bir şey yok. Şimdi Jax eşya alacak. Benim açımdan kötü olacak. Almış hatta. Yaklaşamam. İlah sindiren almış. Böyle eşya bitirmiş bir adamla sakın kapışmayın. Takımdaki yardıma gelirse tabi deneyebilirsiniz. Nasıl alacağız bunu? Kaçma ama ya. Gel bakayım buraya bir. Çok iyi. İyi ki Lux yardımcı oldu. Normalde base'e gidip Youmuu alacaktım ama Lux'ımız yeniden geliyor. Da birazcık bana sinirlenmiş olabilir. Tamamdır, gitti şu anda. Çok güzel, yine bende kaldı. Top kulesini aldıktan sonra base'e gittim. Üstüme neredeyse üç yakın altın olmuş. Artık bir Youmu'yu bitireyim. Ayakkabı alalım. İkinci olarak da bence Karabalta'ya gideyim. Videonun başını da unutmadan söyleyeyim. Çoğu arkadaşımız zaten unutuyor. Son zamanlarda videonun izlenmesi çok az. Gelen like'lar da az. Yani şimdiden bu videoya böyle bin like gelirse sevinirim. İzlenmesi artar. Daha çok kişi önerilir. Destek olanlara teşekkür ederim. Gel dene bakalım be. Niye korkuyorsun bu kadar ya? Düştürüm yok. Beni keser bu birebir de çünkü ölümcü temposu var. Denesem mi ki? Aldım galiba. Bir kere vurayım. İyileşeyim şöyle bir. Aa, yine Lux gelmiş. Ben bırakayım o zaman ya. Flash'ı yok zaten. Keseriz ki onu. Git bakayım geriye. Aldım. Ben keseyim mi? Jax alacağım seni. Şöyle bir kere vurayım, çok iyi oldu. Ne kadar kasarsam kasayım Jax'i birebir de almam gerçekten çok zor. Çünkü güçlü şampiyon. Zaten ben sadece Jax'i Fiora'la kesebiliyorum. Diğerleriyle çok fazla bir şey yapamıyorum. Jax'ine bakın toptan ittiriyor. Arkadan bir deneyebiliriz ona derken yengeç sen nasıl doğuş diyorsun ya? Nasıl faillendim görüyor musunuz? Geliyorum geliyorum. Aldık bence onu. Çok tilt olacak bize. Oo, bu ne böyle? Öldü zaten. Tamam, Sejuani de kalsın. Yeter ki ölsün de. Hayatımda ilk defa takım bana bu kadar çok yardımcı oluyor. Yani çok fazla bir şey yapmıyorum. Hatta lane'i de onlar sayesinde kazandım zaten. Jax geliyor. Bir şey almış mı? Merkür'ü var.
Aa bir dakika bak. Bu sefer olmaz. Birisi gelir mi bana? Kimse yok ki. Yardımcı olamayacaklar. Sejuani middeymiş. Denemeyeyim hadi. Bir base'e gideyim, karabalta alayım. Karabalta aldığım için artık daha dayanıklıyım ve rakiplerin hızını azaltabiliyorum. Üçüncü olarak da Sojin alacağım. Sonra da Vahşidir'i alabilirim. Youmu'yu kullanalım ya. E W yaptım, yavaşladı. Bu kadar basit. Bunu nasıl alacağız? Thresh gelecek şimdi. Thresh'i alır mıyız ki? Çekmeye çalışır bence ya. Öldük şu anda. Flash atmasan almıştım. Acaba şu anda bunları keser miyim? Stun yemeyeyim mi? Şu anda bir şey yaparım bak. Burada Rengar var galiba. Üstüme atlar mı ki? Var mı? Yokmuş. Benden bir keselim mi? E W yaptım. Olmadı. Arkada ne olmuş öyle, Rengar varmış. Biraz geç fark ettim. Aldım şu anda birilerini. Hadi yaklaşın. Gerçekten mi? Ama ultisini bozduk. Korkuyor şu an benden. Çok iyi. Oha Lux ne yaptın öyle ya? Arkada da Jackson var. Bu sefer öldük. Bundan ben hayatta kaçamam. Busu gelecek zaten. Aa kaçtım, garip. Sejuani yardımcı olman lazım. O beni bırakmıyor. Ben şuradan çıkayım gideyim. Base attım ve sonunda Sojin'i aldım. Şu anda tanklaştım. Yani can miktarım çok arttı. üç K canım var. Yeteneklerim çok daha çabuk gelecek. Şimdi bana can çalma gerekiyor. Ben bu Rengar'ı alır mıyım? Yoğumu bastım. Gel kaçma. Nerede? Tamamdır, aldım. Jax nerede? Gelmeyecek mi? Tepedeydi, gelmesini bekledim ya. Kapışalım mı seninle? Bayağı da kapışmıyorduk. Almış olabilirim. Kaçamayacak. Projenin gücünü görüyor musunuz? Sürekli yetenek kullanabiliyorum. Keşke sen de kaçmasaydın. Denemeyeceğim hadi. Jhin gelecek büyük ihtimalle. Şimdi Pantheon'u birlikte bilerek buraya pustum. İlla ki birisi gelecek. Zıplatırsam alırız. Yoğumum da var. Geldim. Gelir misin buraya? Tek yeseydin güzel olmaz mıydı ya? Ben alabilsem iyi olacaktı. Her neyse. En azından ikisi birden öldü. Şu anki üzerimdeki eşyalarla birlikte sürekli yetenek kullanıyorum da tasarım yetmiyor gibi ya. Bence şu anda kaçmamız lazım. Rengar birazcık sinirlenmiş.
Tamam aldım. Ve yapacağım, patlayacak. Kaçmasana sen de. Niye kaçıyorsun? Flash atmak zorunda kaldım. Buraya dalmasam daha iyi sanki ya. Gerçekten mi? Hadi Veigar. Nasıl ölmedi o? Çok şanslı. Az önce üzerimde Tiamat'la Vampir Asa olsa çok rahat bence ikide ikim vardı. Yani gereksiz zorlamanın zararını gördüm de yani ufak da bir şanssızlık vardı gerçekten. Bizimkiler Rengar'ı kesmişler. Hemen bir barona başlayalım. Bakalım karşı takım gelecek mi? Bende flash yok ama ultim duruyor. Youmu da var. Jax de bottan ittiriyor. Bir de mi gitsek ki? Hadi gidelim. Zaten bizimkiler alacaklar. Şimdi Thresh'i gördüm. Şimdi kesmek istiyorum. Ultiye bastım. Youmu'ya da bastım. En sevmediğim şeyi yaptılar ya. Bütün planlarım çöpe gitti şu anda. Ben nasıl keseyim ki bunları? İlla ki birisi gelecek. Çok iyisin Lux. Şöyle keseyim ben bunu. W'nu alayım artık. Sonunda ölsün yani. Bunu nasıl alacağım? Ultim yok şu anda. Bir can çalmam lazım. Eyvah, Rengar geliyor. Öldüm. Olmadı ya. Biz bottaki Jax'i unutmuşuz ya. Adam tek başına şu anda oyunu bitirdi. E çok garip, kaybettik maçı. Bir anda kazanıyorduk. Verdiğimiz maça bakın ya. Pantheon tutamayacak. Sağlık olsun diyelim. Verdik şu anda. Bu maçta otuz sekiz k hasar vurmuşum. En çok hasar bendeymiş. Maçı kaybetsek de Youmu'lu Aatrox'un ne kadar fazla vurduğunu sizlere göstermeye çalıştım. Son olarak eğer ki video hoşunuza gittiyse ve bana da destek olmak isterseniz de alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?